City Smash oynuyoruz. Durun. Yok, interneti kapatmayayım. Hangi canavarı seçsem? Godzilla mı seçsem? Yok. King Kong seçiyorum. Gelin buraya. Alın. Dam dam. Oy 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 oy. Şuna bak. Adamın King Kong be. Burası yıkıldı şimdi. Başka seçeceğim. Yok başka. Normal şehir. Bu sefer kara delik yollayacağım. Oha. Oha. Ne oluyor? İçine çekiyor. Bitti bu. Çok az bir şey yaptı. Bundan yapıyorum. Oha. Oha oha oha. Bu neymiş? Mıknatıs. Meteor. Neyse, burası patladı. Yeni bir haritaya geçelim. Lan. Tamam, reklam çıktı. O yüzden durdurdum videoyu. Aha, yapışkan bomba. Yapıştıracağım 15.000 tane buraya. Tamam. Oh. Burası bir yıkılsın. Havai fişek gücü nasıl böyle bu kadar güçlü? Ha, yüzü şeymiş de ondan. Oh oh, çok güzel oldu. Ben geldim kardeşim. Şunu alıp götüreceğim.
Tamam, bu da bitti. Bu da patladı. Aha, Luna Park. Burası çerez lan. Çerez çerez. Godzilla çağırayım da bir buraya. Rahatlasınlar şehir sahipleri. Ağzından ateş çıkar oğlum. Aferin. Bayağı bir şey yaptığın gibi gözüküyor. Oha, gemilere bak. Kendim kontrol edeceğim bir tane canavarım var. Kendisi biraz yaramaz bir canavar. Evet. Böyle şeyler yapabiliyor. Şimdi King Kong'u da çağıralım. King Kong zamanı. Şimdi ben en büyük saldırımı yapayım. Nükleer füze. Oy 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 oy. Şehrin yok olmasını kutluyorum. Şuraya da bir tane şundan yollayayım. Oh! Mis gibi oldu burası. Şimdi nereye gidelim? Buraya gidelim. Lan yine reklam çıktı. Tamam, geri geldim. Şuradan bir tane balon alalım. Balonu uçuracağız bu binaları. Uç bakalım binacık, uç. Şimdi yere çakalım. Ne oluyor la? Orada bir tane sistem var. Gel bakalım sistem. İzin vermiyor ya.
Tam burası da yok oldu. Geri geldik ama. Şimdi buraya geliyorum. Lan yine. Geri geldim. Yine reklam çıktı. Bu neymiş? Bunu merak ediyorum. Bu hiçbir şey yapmıyor. Hayır, yapıyormuş bir şeyler. Ama pek bir şey yapmadı sanki. 10.000 tane bomba koymama sebep veriyor o yüzden. O. Bu ne? Son olarak bir tane Godzilla çağıralım. Sonra da King Kong'umuzu çağıralım. King Kong nasıl havada yürüyebiliyor? Ha, yürüyemiyormuş. Yine aynı şehrimize gidelim. Aa, bu aynı değilmiş. Ay kolum acıdı. Ay. Neyse. Haydi bay bay. Bu şehir sakinlerine bay bay. Her şey koptu la. Bir tsunami de oluşturalım. Şuradan da bir tane uzun çıkartalım. Burası da bitti çok kolay. Yani reklamı atlattık. Şimdi buraya bir sürü füze yapıştıracağım. 15.000 tane yapıştırırım en az. Dur şu arabaya da yapıştırayım. Oy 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 oy.
Çok güzel oldu. Şundan da yollayalım. Şehir yok oldu. Çok güzel oldu. Evet, artık normal şehre geri gidebiliriz. Ne haber gençler, beni özlediniz mi? Hayır. Özlememişler herhalde. Ama bunun bedelini ödeyecekler. Nerede? O bizim şeyimiz. Oy. Evet, böyle olursunuz işte. Ha ha ha. Ben uzaylı efendi. Şuradan.
İçim fit.
Lan.
Yüksek protein.
Yani yandım yine. Şimdi şuradan şunları patlatalım. Evet. Çok güzel oldu bence. Gücünü ayarlayalım. Tamam. Ayarlandı herhalde. Temizleyeceğiz burayı. Komple. Komple temizlemem lazım burayı. Heh, tamam. Komple temizledim. Her yer komple temizlendi. Ha ha. Şimdi şuraya, burada her şey oluşacak. Şimşekler çıkar, asitler yağar, volkanlar oluşur. Burada her şey oluşur.
Kimle konuşuyorsun?
Evet, şöyle yapalım. Böyle de yapalım. Kara delik olsun. Tamam, bomboş bir yer oldu. Bomboş bir yer. Evet, bomboş bir yer. Oldu şu anda. Son balonlarımı da koyuyorum. Bitiyor artık. Haydi bitti. Alkış. Neyse. Videoyu sonlandırıyorum.